Bu sınır koyma konusu bazen çok karmaşık geliyor ama aslında çok net bir şey. Mesela şöyle düşünün. Biriyle görüşüyorsunuz ama sürekli olarak son anda bir plan iptali yapıyor. Bir gün diyor ki çok özledim, seni görmek istiyorum ama buluşmaya bir saat kala başım ağrıyor deyip gelmiyor. Sonra birkaç gün ortadan kayboluyor. Sonra tekrar ortaya çıkıyor. İşte böyle bir durumda sınır koymak şunu diyebilmektir. Ben seninle vakit geçirmekten keyif alıyorum ama son dakika iptalleri ve uzun süre sessizlikler bana kendimi değersiz hissettiriyor. Eğer bu şekilde devam edecekse ben bu ilişkide kalmakta zorlanırım. Buradaki cümle asla bir tehdit değil, bir manipülasyon hiç değil. Ben neyi hak ettiğimi biliyorum ve artık bu değerin altına razı olmayacağım. Yani sınır koymak demek karşınızdaki kişiyle nasıl bir ilişkide olmayı seçtiğinizi tanımlamak ve buna uygun olmayan durumlarda geri çekilebilmek demektir.